Baba ya baba. Yürü gidiyoruz.
Bırak beni baba. Ben hiçbir yere gelmiyorum.
Geleceksin Yağız. Bundan sonra beni dinleyeceksin. Yeter artık. Gidiyoruz dedim.
Bırak dedim baba. Sen burada olduğumu nasıl öğrendin? Annem değil mi?
Nereden öğrendimse öğrendim. Uzatma Yağız. Gidiyoruz dedim.
Ben hiçbir yere gelmiyorum. Sen tek başına gidiyorsun. Bir daha da sakın buraya gelme. Yoksa kötü olur.
Kötü mü olur? Kız için babana karşı mı geleceksin? Değer mi bu ha? Değer mi?
Doğru konuş baba.
Şu haline bak. Şu evin rezaletine bak. Sen Adnan Çarşılı'nın oğlusun. Yakışıyor mu bu hayat sana ha? Sen bizi rezil mi etmek istiyorsun? Anneni, bizi, ailemizi rezil mi etmek istiyorsun?
Ne oldu? Beğenmedin mi? Kendi kazandıklarımla kurdum ben bu yuvayı. Helal para yani. Alnımın akıyla da yaşıyorum ben burada.
Ya bırak Yağız. Yanında şu kız varken mi alnının akıyla yaşıyorsun? Evli barklı kız bu. Bana maval okuma. Alnının akıylaymış.
Baba yeter. Evime gelip sevdiğim kadına hakaret edemezsin.
Hakaret etmiyorum. Gerçekler bunlar oğlum. Evli barklı kadını aldın getirdin buraya. Olmaz. Sen de biliyorsun olmayacağını. Yakışmaz. Yol yakınken dön. Sonra pişman olursun. Öp elimi, evine dön. Bırak bu kızı.
Baba yeter. Git buradan. Yoksa zorla göndermek zorunda kalacağım.
Demek zorla göndereceksin ha? Babanım ben, baban. Senin iyiliğini istiyorum. Bak annen evde perişan. Millet arkamızdan konuşuyor. Rezilliğin bini bir para. Artık evine dön Yağız.
Ben kararımı verdim. Vazgeçmeyeceğim. Burası bizim yuvamız. Burada yaşayacağız.
Demek dönmüyorsun ha? Bu kız için ailene sırtını çevirdin. Annen, baban ne durumda önemsemiyorsun, öyle mi?
Asıl siz beni önemsemiyorsunuz. Mutlu olmamı istemiyorsunuz.
Kızdan ayrı kalamaz mısın?
Kalamam.
Bu kız için bizi sildin değil mi?
Sen beni sildin baba. Ben seni silmedim.
Bu kız senin için bu kadar değerli mi?
Her şeyden daha değerli. Onun için ölürüm, öldürürüm.
Peki o zaman. Madem öyle söylüyorsun, Bu kız da başımın üstünde. Onu da al gel. Birlikte dönün. Ailenizin elini öpün. Yuvanıza dönün çocuklar.
Baba, benimle oyun oynama. Bizim kapımız herkese açık. Bize saygı duyan herkes buraya gelebilir. Soframıza oturabilir. Başım gözüm üstüne. Ama oyun oynayarak değil.
Oyun falan yok oğlum. Sen benim oğlumsun. Sen yokken annem ben çok üzüldük. Seni kaybetmenin ne demek olduğunu anladım oğlum. Kabul. Sen ne istersen o olacak. Yeter ki evine dön. Eylül de dönsün. Gelinim olsun. Dönün artık. Sen, sevdiğin kim varsa kapım açık. Dön artık evine oğlum. Annen çok kötü. Ben de kötüyüm. Dön ki annenin gözündeki yaş kurusun. Benim yüreğimdeki yara geçsin. Tamam, hemen karar vermene gerek yok. Düşün, taşın. Ben beklerim.
Düşünecek bir şey yok. Biz burada kalıyoruz.
Yağız, böyle yaşamana gönlüm razı olmaz.
Benim kararım bu.
Peki. Al şunu oğlum.
Sakın. Biz kimseden para istemiyoruz. Hadi ben seni geçireyim.
Yağız, babandan bir bardak su esirgemezsin değil mi? Kızım, bari sen bunu ikna et. Dönün evinize. Kapım açık size. İkna et şu deli oğlanı. Sen yaparsın.
Tamam. Ben bir konuşmayı denerim.
İkna ederken dün geceden de bahset. Yanında kim olduğunu, neler yaptığını. Yağız'a hepsini anlat, olur mu? Ben bazı şeyler biliyorum. Ama bunlar şimdilik bende. Kimseye söylemem gerektiren bir şey yok. Annene, babana, Yağız'a. Sağ ol oğlum.
Hadi baba.
Hoşça kalın çocuklarım. Sağlıcakla kalın.
Onca yaşanan şeyden sonra nasıl geri döneceğimi düşünür. Ölsem de onun tek bir kuruşuna bile tenezzül etmem. Bizim hakkımızda söylediği onca kötü söz. Sana yaptığı kötülükler. Benim için bitti artık. Kimse benim sevdiğim kadın hakkında böyle konuşamaz. Ha eğer konuşuyorsa, eğer sana tek kelime laf ediyorsa, işte o zaman, o zaman benimle aynı çatı altında yaşayamazlar. Neyse. Keyfimizi kaçırmaya gerek yok. Sevgilim benim.
Yeter. Yağız. Ben dayanamıyorum artık. Bitsin artık bu saçmalık. Ben burada kalmak istemiyorum. Daha fazla dayanamayacağım. Bitsin Yağız. Bitsin.
Eylül.